Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Kara para aklama suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine giden Dilan Polat ve Engin Polat'ın avukatı olan tutuklu isimlerden Ahmet Gün, savcılık ifadesinde etkin pişmanlıktan yararlanmak istediğini belirtmişti. Gazeteci Alican Uludağ, avukat Ahmet Gün'ün savcılık ifadesine ulaştı. Gün savcıya verdiği ifadede çiftin şirketlerine sahte fatura kesilerek yüklü miktarda para girişi olduğunu itiraf etti. Ahmet Gün cezaları kesinleşince avukatlığını yaptığı Dilan ve Engin Polat'a ihanet edip onların aleyhine ifade verdi ve yaptıkları bütün kirli işleri ortaya döktü. Ahmet Gün'ün itirafları sonucunda kendisinin serbest bırakılacağı düşüncesiyle müvekkillerini ifşa ettiği düşünülüyor. Cezaevinden gelen bir başka habere göre Dilan Polat'ın hamile olduğu iddiası. İddialara göre Dilan Polat 2 aylık hamile ve cezaevinde sürekli midesinin bulanması nedeniyle sık sık revire gönderiliyor. Merak edilen bir başka konu ise Dilan ve Engin Polat çiftinin çocuklarının nerede olduğu. Son dakika haberine göre çiftin çocukları babaannelerinde kalıyor. Nilda okula rehber öğretmenleri eşliğinde gidiyor. Milan'ın ise Şule'nin yanında kaldığı öğrenildi. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.